O günlerden bugünlere gelmek çok da kolay olmadı. Çok dikenli yollardan geçtik, çok zorluklarla mücadele ettik. Ama bugün itibariyle dört ülkede altı ofisi olan bir firmayız. Şu an hali hazırda Rusya'da, Bosna Hersek'te, Kuzey Kıbrıs'ta, Türkiye'de, İstanbul'da, Antalya'da, Alanya'da aktif bir şekilde hizmet veren bir gayrimenkul yatırım markasıyız. Ben Anıl Ulaş Övençoğlu, bin dokuz yüz seksen yedi Ankara'da dünyaya geldim. Bir girişimci babanın, bir e, işçi annenin çocuğu olarak dünyaya gözlerimi açtım. E, İlk öğretim hayatım Ankara'da devam ettikten sonra e, Akdeniz'in güzel ilçesi Alanya'ya taşındık. E, evliyim, iki çocuk babasıyım. E, gayrimenkul sektörüne tam on dört yıl oldu giriş yapalı. Gayrimenkul sektörüne e, şoförlük yaparak başladım. E, o günden bugüne tam on dört yıl geçti. on dört yıldan beri gayrimenkul sektörünün içerisindeyim. E, son sekiz yıldır Realtor Global markam ile birlikte e, küresel ölçekte gayrimenkul yatırım ve danışmanlık hizmeti vermekteyiz. Realtor Global e, resmi faaliyetlerine iki bin on beş yılının sonunda başladı. Ancak tabii ki fizibilite ve hazırlık çalışmamıza iki bin on dört yılında başladım. E, iki bin on beş yılının son çeyreğine geldiğimizde de elli metrekare bir ofiste e, startımızı verdik. Kurulduğumuz günden bugüne tabii ki yaklaşık sekiz yıl geçti. Bu sekiz yıllık süreçte elli metrekarelik bir ofisten çıktık. Bu elli metrekarelik bir ofiste kuruluşumuzu yaparken de zaten hep şunu istiyordum. Realtor Global'in isminde yatan globali, global anlamda çalışmamız gerektiğini, bu işi global ölçekte yapmamız gerektiğinin farkındaydım. Hep buna göre hedefler ve stratejiler geliştirdik. E, tabii e, o günlerden bugünlere gelmek çok da kolay olmadı. Çok dikenli yollardan geçtik, çok zorluklarla mücadele ettik. Ama bugün e, itibariyle dört ülkede altı ofisi olan bir firmayız. E, şu an hali hazırda Rusya'da, Bosna Hersek'te, e, Kuzey Kıbrıs'ta, Türkiye'de, İstanbul'da, Antalya'da, Alanya'da e, aktif bir şekilde hizmet veren bir gayrimenkul yatırım markasıyız. iki bin yirmi iki yılı itibariyle şu anda resmi olarak yüz elli çalışanımız e, mevcut. Bu sayıyı önümüzdeki altı aylık süreçte iki yüz elli civarına taşımak istiyoruz. Tabii ki buradaki en önemli istediğimiz nokta nitelikli e, yeni yüz gayrimenkul danışmanını e, bünyemize katarak yolumuza devam edeceğiz. E, yeni kurulacak ofislerde de e, başlangıç olarak on veya on iki kişilik bir ekip tercihimiz. Tabii bu ofisin e, yapacağı iş ölçeğiyle de alakalı bir durum. E, şu an kendi ofislerimizde ortalama otuz beş kişilik bir ekip çalışıyor ortalamaya vurduğumuzda. Ama başlangıç için on iki kişinin çok ideal olduğunu düşünüyoruz e, franchise ofisleri için. E, çünkü bizim e, franchise modelimizde birimlerimiz var. Kendi e, Ofislerimizin içerisinde ayrı ayrı birimler var. Satış departmanımız ayrı, satış sonrası departmanımız ayrı, satış öncesi departmanımız, pazarlama ve satış departmanımız ayrı, organizasyon ve akademi birimlerimiz apayrı bir süreç. O yüzden on iki kişilik bir ekiple başlamak ilk baş için, ilk adım için çok ideal. Girişimciler için en uygun kişi sayısı on iki ile başlayıp yıllar içerisinde iş hacmini büyütmek en güzel seçenek. Eğitim konusuyla alakalı iki bin yirmi üç yılından itibaren aktif bir şekilde Realtor Akademi çatısı altında Realtor Global çalışanlarını ve danışmanlarımızı en iyi şekilde eğitmeyi hedefliyoruz. Bunun için de akademi çalışmalarımızı tamamladık. İstanbul ofisimizde güzel bir akademimiz mevcut. Eğitmenlerimiz son derece profesyonel. Yurt dışından da eğitmenlerimiz olacak. Sadece lokal bazda e, akademi yapmayacağız bu arada. Eğitimlerimizi e, sadece e, lokal bazda tutmayacağız. E, Rusya'dan, Almanya'dan ve İngiltere'den ilk etapta e, akademi çatımız altında çalışacak eğitmenlerimiz de bulunacak. Gayrimenkul sektörüne ilgi duyan, e, içinde girişimcilik ruhunu barındıran, e, bu işi çok seven, e, bu işin geleceğini gören e, herkes bu işi yapabilir. Ama bu işi yapmak kolay olmadığı için, gayrimenkul sektörü uzaktan gözüktüğü kadar kolay olmadığı için öz disiplini üst seviyede olan insanlar, girişimciler bu işte çok daha başarılı olabilirler. Çünkü gayrimenkul sektörü özellikle global anlamda, global ölçekte bu işi yaptığımız için multi öz disiplin isteyen bir iş. Her şeyden birazcık bilgi birikimi isteyen bir iş. Bizim ofislerimizdeki gayrimenkul danışmanlarının veya ilgili birimlerin gayrimenkul hukuku da bilmesi gerekir. Ee, anayasadan da biraz bilgisi olması gerekir. E, satış ve pazarlama konusunda da bilgi birikimi olması gerekir. Satış sonrası bizim için çok önemli. Satış sonrası ile alakalı e, bilgiler, güncellenen bilgiler hakkında çok az da olsa bilgi birikim muhakkak olması gerekiyor. E, tabii ki biraz muhasebe bilmek gerekiyor. Tabii ki birazcık Ar Ge gerektiriyor. Tabii ki iş geliştirme istiyor. Şu an aklıma gelmeyen birçok daha e, konuyu e, Realtor Global çatısı altında gayrimenkul hizmeti veren kişilerin konuya az da olsa vakıf olması gerekiyor. E, bu öz disiplini taşıyan her girişimci bu işte çok kolay başarılı olabilir. iki bin yirmi üç yılı itibariyle e, önceliğimiz yurt içinde başta İstanbul, Ankara, Bursa, İzmir, e, Bodrum, Kuşadası, Çeşme, e, Antalya, e, Kemer, e, Mersin, Trabzon, e, Eskişehir şu an için e, önceliğimiz olarak. Öncelik olarak buralarda e, iki bin yirmi üç yılından itibaren franchise vermeye başlayacağız. Tabii ki daha sonra e, ikinci basamak olarak bizim için çok önemli olan yurt dışı ofislerimiz.
Hedef olarak belirlediğimiz ülkeler var, şehirler var. Oralarda da hızlı bir şekilde yurt dışında da aksiyon alacağız. Realtor Global olarak franchise ofislerimizi reklam ve pazarlama konusunda son teknolojiyle destekliyoruz. Bunun için kendi yazılımımız olan C R M programımızı kullanıyoruz. Big Data'nın peşindeyiz. Bu Big Data'yı kendi serverlarımızda muhafaza ediyoruz. E, hali hazırda çok tecrübeli ve e, bilgi birikimi son derece donanımlı olan bir pazarlama ekibimiz var kendi bünyemizde. E, bunlarla birlikte e, her türlü gayrimenkulün satışının öncesi için e, satış ve reklam pazarlama bilgi birikimimizi franchise ofislerimizde paylaşıyoruz. E, tabii ki bununla birlikte en büyük gücümüz yurt dışındaki ofislerimizin direkt franchise ofislerimizde birebir çalışabilecek olması. Aynı sistemden iki farklı ülke, iki farklı ülkedeki franchise ofisi aynı kültür içerisinde Realtor Global çatısı altında çok kolay pazarlama ve e, satış faaliyetlerini yürütebilecek seviyedeler. Franchise operasyonunun sürecini e, daha önceden kendimiz yürüterek bu yola çıktık. Ancak e, bu işin de nasıl satış ve pazarlama ayağında ciddiyet, bilgi birikimi gerektiren bir ekip gerekiyorsa e, franchise sürecinin de bir avukat ve sözleşmeyle yeterli olmadığını anladık. E, o süreçten itibaren yollarımız Franchise Company Turkey ile kesişti. E, şu anda bütün e, operasyonu kendileriyle beraber yürütüyoruz. E, uluslararası bir danışmanlık şirketi, İngiltere merkezli bir danışmanlık şirketi, yaklaşık e, kırk yıllık bir franchise geçmişine ait, franchise kültürüne ait e, uluslararası bir danışmanlık şirketi. E, bütün operasyonu şu anda onlarla beraber yürütüyoruz. E, çok yol kat ettik. E, kendileri bize bu konuda çok ciddi destek oldular. E, franchise altyapımızı çok daha sağlam attık. Girişimcilere çok daha verilerle e, ulaşır hale geldik. Şu anda girişimcilerimizle görüşmelerimizde onların beş yıllık, on yıllık, hatta on beş yıllık e, eylem sürecini, bu şirketteki çalışmaları sürecinde e, gerekli fizibilite raporlarını Franchise Company Turkey ile birlikte sunabilir hale geldik. E, tabii ki bu da bizim için büyük bir destek. O yüzden kendileriyle çalışmaktan son derece mutluyuz. Realtor Global'i diğer gayrimenkul şirketlerinden ayıran en büyük özellik, girişimcilere T L ile harcayıp dövizle kazanma fırsatı sunuyoruz. Bunun dışında da Realtor Global çatısı altında franchise ofisi açan her bir ofisi biz birer global emlak ofisi haline dönüştürüyoruz.